Olumlu netice alınan bir ilaç geliştirildi. Dünya koronavirüste çetin bir mücadele içerisinde. Bir yandan vaka sayıları düşürülmeye çalışılırken diğer yandan virüse karşı ilaç bulmanın yolları aranıyor. İstanbul'da üretim yapan Abdi İbrahim firması da Covid-19 tedavisinde otoritelerce önerilen bir ilacın üretimine başladı. İlk parti üretim gerçekleştirilerek Sağlık Bakanlığı'na teslim edildi.
Bir ürünümüzün ilk parti üretimini gerçekleştirdik.
Şirket Esenyurt'ta bulunan tesislerinde Nisan ayı içinde 1 milyon 600 bin tablet üretecek. İlacın yıl sonuna kadar yapılacak tüm üretimini de bakanlığa bağışlayacak. İlaçla ilgili tek sorun üretim için gerekli ham maddenin dünyada çok yüksek talep artışıyla karşı karşıya olması. Firma bu sorunu Dışişleri ve Ticaret Bakanlıklarının desteğiyle aştıklarını duyurdu. Ham madde tedariğinin ardından ilacın ilk parti üretimi gerçekleştirildi. Olumlu netice alınan bir ilaç geliştirildi. Dünya
Biz de hep var gücümüzle savaştık. Dünyayı ve insanlığı iyileştirmek için tam 108 yıldır hep buradaydık. Ve bugün de tüm dünyayı etkileyen koronavirüsünü yenmek için çalışmaya devam ediyoruz. Araştırma sonuçlarına göre tedavide olumlu netice verebildiği gözlemlenen bir ürünümüzün ilk parti üretimini gerçekleştirdik ve Sağlık Bakanlığımıza teslim ettik. Yıl boyunca üreteceğimiz bu ürünün tamamını bağışlayarak Türk tıbbının hizmetine sunacağız. Biz 108 yıl önce olduğu gibi bugün de iyileştirmek için buradayız. Her zaman yanınızdayız. Bu zor dönemde olağanüstü fedakarlıkla hizmet veren doktorlarımıza, eczacılarımıza, hemşirelerimize ve tüm sağlık çalışanlarımıza minnet ve saygıyla. Abdi İbrahim.